Manterra'dan hepinize merhabalar. Ben Burçiner. Bugün farklı bir mix dolum yöntemiyle karşınızdayız. Bugünkü mix yöntemimiz harmanlama yönteminde yine karşımızda 3 tane farklı mantar aromasını kullanacağız. Birincil olarak Pineapple Toasted ananas aromamız, bir diğeri Cola Barbary ve üçüncü olarak da Cooling yani Ice aromasını kullanarak bir mix hazırlayacağız sizlere. Bu 3 tütünü belli oranlarda harmanlayarak yepyeni bir tat elde edeceğiz ve bunu deneyeceğiz. Tütünlerimizi kutunun içerisinde iyice karıştırarak hazırlayacağız. %45 oranında ananas, %45 oranında Cola Barbary, %10 oranında da Cooling kullanarak bunu hazırlayacağım. Evet, sırada %45 oranında kullanacağımız Cola Barbary var. Evet, %45 oranında da Cola Barbary'mizi lüleye ekliyoruz. Şu anda dolumla alakalı aşırı dikkat ederek doldurmuyorum. Çünkü tütünlerimizi harmanlayıp en son final dolumunda rötuşlamayı gerçekleştireceğiz. %10 oranında da cooling'imizi karışımımıza ekliyoruz. Şimdi bu tütünlerimizi pedimize dökerek iyice aromaların birbirlerine karışmasını sağlayacağız ve yepyeni bir tat elde edeceğiz arkadaşlar. Evet, sizlerin de görmüş olduğu gibi yine çatal yardımıyla tütünlerimizin, aromalarımızın birbirinin içerisine iyice geçmesini sağladık. Tütünleriniz biraz birbirine yapışmış olabilir. O yüzden lütfen lüle dolumuna geçerken tütünleri boşluklu bir yapıda doldurmaya gayret gösterin. İlk partide pasta dilimi şeklinde doldurduğumuz için sizlerin de gördüğü gibi herhangi bir tütün firemiz olmadı. Şimdi son final düzeltmelerimizi yapalım. Közlerimizi koyalım ve harmanlama tekniğinde yeni ortaya çıkartmış olduğumuz aromanın keyfine varalım. Biraz daha rahat bir içim elde etmek isteyen nargile severler lülenin ortasını iğne yardımıyla açarak daha soft, daha yumuşak bir içim seansı elde edebilirler. Dolum seviyemizi tekrardan kontrol edelim. Evet, görmüş olduğunuz gibi dolum seviyemiz de gayet ideal. Evet, miximiz şu anda içime hazır. Ananas, Cola Barbary ve Cooling kullanarak 3 aromadan yepyeni bir